I am the king and will not be. I, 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 I am the I am the I am the king and king king and will not uh, and will not will not will not be.
Techno Kit kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben İhsan. Bugün sizlere bilgisayar hızlandırma yöntemlerinden olan birinci yöntemi göstereceğim. Birinci yöntemimize gelmek için açıklama kısmında vermiş olduğum ihsancantaskin nokta com adresine, sitesine geliyorsunuz. Siteye geldikten sonra dilerseniz sol taraftan üç çizgiye basıyorsunuz. Teknoloji kısmından bulabilirsiniz. Dilerseniz direkt arama kısmından bilgisayar hızlandırma bir yazarsanız otomatikman çıkacaktır zaten. Search dersiniz. Burada gördüğünüz gibi çıkıyor zaten. Şöyle bilgisayar hızlandırma bire giriyorsunuz. Girdikten sonra aşağı iniyorsunuz. Burada zaten açıklama vesaire yapmışım. Bu videoda anlatım olduğu için direkt aşamalara geçeceğim. Bilgisayar hızlandırma birinci aşamaya geldiğimizde bu yapacağımız işlem Windows güvenliği tarafından, sistem tarafından otomatikman ve yüksek seviyede çalıştırılan C P U'yu ve RAM'i fazlasıyla kullanan ve hani acayip hani fazlasını kendine ayırıp sizin yapacağınız programlardan vesaire fazla çalışmaya yarayan program var. O programı kapatacağız. Hani Windows güvenliğine yardım amaçlı olan bir program. Öncelikle görev yöneticisine geliyorsunuz. Görev yöneticisinden ayrıntılar kısmına geliyorsunuz. Buraya bir tane arkadaşlar şöyle M'ye basın. M S M P N G. Şu anda bende kapalı olduğu için en üst sırada çıkmıyor. Şurada C P U zaten hani bu şu anda sıfır sıfır. RAM'de zaten gördüğünüz gibi azaltmışım. Hani bu çıkıyor yine de hani bakın zaten izin verilmiyor yazıyor. Herhangi bir zararı yok bunu kapatmada arkadaşlar. Dediğim gibi hani F'ten püften hani bu yüksekte çalışmasına gerek yok. Normalde de çalışsa sıkıntı olacağını düşünmüyorum ki yani uzun süredir de kullanıyorum. Öyle bir sıkıntı da yaşamadım. Şimdi direkt başlat menüsüne geliyorsunuz. Buraya Windows güvenliği yazıyorsunuz. Windows güvenliğinden virüs ve tehdit korumasına giriyorsunuz. Daha sonra burada aşağı iniyorsunuz. Virüs ve tehdit koruması ayarları ayarları yönet diyor. Buradan da aşağı geliyorsunuz. Burada dışlamalar var. Dışarıda bırakılanları ekle veya kaldır. Tıklıyorsunuz. Ben gördüğünüz gibi eklediğim için tekrar eklemeyecek. Fakat nasıl ekleyeceğinizi göstereceğim. Şurada artı simgesi var. Bir dışlama ekle. Bu butona tıklıyorsunuz. Açılan küçük pencerede dosya kısmına geliyorsunuz. Buradan bu bilgisayar diyorsunuz. Hangi sürücüyü kullanıyorsanız onu seçiyorsunuz. Hani Windows'un kurulu olduğu dosyayı seçiyorsunuz. Ben C sürücüsünü kullandığım için C'ye giriyorum. C'ye girdikten sonra Program Files, Program Files arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Yapamayanlar hani duyamıyorsanız vesaire anlayamıyorsanız zaten sitede de yazılı bir şekilde gösterdim adımları vesaire. Buradan Windows e, Program Files'a girdikten sonra aşağı iniyorsunuz. Burada Windows Defender var. Buna giriyorsunuz.
Buraya bir tane M'ye basıyorsunuz. Başında M olan zaten birkaç tane var. Şöyle en altta da en altın bir üstünde M S M P E N C var. Buna çift tıklıyorsunuz veya aç diyorsunuz. Size böyle bu uygulamanın cihazınızda değişiklik yapmasına izin vermek istiyor musunuz diye bir şey gelecek. Evet diyorsunuz. Ben eklediğim için tekrar eklemeyecek. Buradaki işlemimiz tamamlandı. Eğer bilgisayarınızı yeniden başlat vesaire derse başlatmıyorsunuz. İkinci aşamamıza geçelim. Üçüncü aşamamıza geçelim. Ondan sonra yeniden başlatabilirsiniz. Şimdi ikinci e, bilgisayar hızlandırma aşamamızda sizlere sanal bellek nasıl oluşturur onu göstereceğim. Hani eğer RAM'iniz vesaire çok böyle kullanılıyorsa, hani boş alan kalmıyorsa eğer, ki şu şekilde bir şey var. iki gigabayt veya dört gigabayt kullanan arkadaşlarımız vardır. Ee, hani onların vesaire hani RAM'i biraz düşük oluyor. Ee, hani haliyle yer kalmıyor. Bu sefer de bilgisayarda performans düşüşüne neden oluyor. Ben size sanal bellekten de bahsedeceğim şimdi. İlk önce denetim masasına giriyorsunuz. Denetim masasından sistem, e, sistem ve güvenliğe giriyorsunuz. Girdikten sonra şurada sistem altında bulunan uzaktan erişime izin ver var. Buna tıklıyorsunuz. Arkayı kapatın. Sistem özellikleri açıldı. Buradan gelişmişe tıklıyorsunuz. Buradan performansın altında bulunan ayarlar kısmına tıklıyorsunuz. Buradan da gelişmişe tıklıyorsunuz. Üst taraftan performans seçeneği. Buradan programların seçili olduğuna dikkat edin. Daha sonra sanal bellek yazan yere geliyorsunuz. Değiştir diyor. Şimdi sanal bellek dediğimiz şey eğer RAM'iniz vesaire hani düşükse ve RAM'inizde hani boş alan kalmıyorsa, hani RAM'iniz çok yani böyle programı açtığınızda, farklı bir programı açtığınızda, oyun açtığınızda vesaire kasıyorsa sanal bellek oluşturarak, yani C sürücümden, hani ben örnek veriyorum hangi sürücüyü kullanıyorsanız, C sürücümden benim bir terabayt ben istediğim boyutta hani miktarda, zaten tavsiye edilen e, megabayt vesaire var, hani gigabaytlar falan var. E, o boyutta ben hard diskimden ayırıyorum ve sanal bellek olarak, yani sanal RAM olarak kullanıyorum. Hani RAM'i e, aslında rahatlatma e, şeyine giriyoruz burada, işlemine giriyoruz. Biraz daha RAM'i e, rahatlatıyorsunuz ve programların e, hani aynı performansta çalışmasını sağlıyorsunuz, öyle söyleyeyim. Şimdi en üst taraftaki tik işareti olacak. Onu kaldırıyorsunuz. Özel boyut diyorsunuz. Özel boyuttan sonra buralar sizde boş olacak. Buradaki değerleri tabii ki de girmeyin. Hesap makinesine giriyorsunuz. Hesap makinesini açtıktan sonra şöyle geri dönüşme veya hani bu bilgisayara geliyorsunuz, öyle söyleyeyim. Bilgisayarın vesaire varsa. Şurada cihazlar ve sürücülerin altında boş bir alana özellikler diyorsunuz. Burada çıkan ekranda siz bilgisayarınızın özelliklerini görüyorsunuz. Zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için söylüyorum. Şurada yüklü bellek RAM yazıyor. Benim dört gigabayt RAM var arkadaşlar. Kapatıyorum. dört gigabayt aklımda tuttum. bir gigabayt arkadaşlar bin yirmi dört megabayta tekabül ediyor. Ben bin yirmi dördü benim RAM'im dört gigabayt olduğu için dört ile çarpıyorum. Sizin sekiz, sekiz ile çarpıyorsunuz. Yani dört gigabaytı megabayt cinsine getiriyoruz. Megabayt cinsine dönüştürüyoruz.
Benim dört bin doksan altı çıktı. dört bin doksan altıyı tekrardan üç ile çarpıyoruz. Bu sabit zaten. üç ile kesin çarpmanız gerekiyor. Önerilen e, boyut bu. Tabii ki de hani sizin eğer e, şeyiniz vesaire hani on altı gigabayt RAM ise işte sekiz gigabayt RAM ise bunu üç ile değil de iki ile de çarpabilirsiniz. Veya çıkan değeri e, hani megabayt cinsine döndür, yani gigabaytı megabayta dönüştürdüğünüzde çıkan değeri direkt buraya girebilirsiniz. Ama önerilen üç, tavsiye edilen de üç. on iki bin iki yüz seksen sekizi arkadaşlar başlangıç boyutuna giriyorsunuz. En büyük boyuta giriyorsunuz ama sizde çıkan değere giriyorsunuz. Girdikten sonra ayarla diyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Siz de bilgisayarı yeniden başlatmasını isteyecek. Yeniden başlatmıyorsunuz çünkü işlemlerimiz bitmedi. Ben yaptığım için tekrardan yapmıyorum. Şimdi sizlere üçüncü aşamada e, program verdim. Yani üç yüz kilobayt boyutunda bir program. Fazla miktarda olan bir e, program değil. Burada RAM optimizasyon indirmek için tıkla demişim. Herhangi birisine tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra sizi bu bize diye bir sayfaya atacak. Link parts diye. Buradan reklama geçe bir kere tıklıyorsunuz. Açılan sekmeyi kapatıyorsunuz. beş saniye bekliyorsunuz. üç, iki, bir. Sıfırı gördükten sonra link butonu açılacak. Bir kere daha tıklıyorsunuz. Açılan sekmeyi kapatıyorsunuz. Daha sonra tekrar tıklıyorsunuz. Açılan sekmeyi tıklıyorsunuz. Linke git dediğimiz sekmede gördüğünüz gibi otomatikman dosya Joe'ya attı. Burada programı verdi. Farklı bir siteden vesaire indirmeyin, bunu söyleyeyim. Hani sorumluluk benim değildir arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi RAM optimizasyon ihsancantaskin nokta com rar diye ben programı yüklemişim. w w w nokta ihsancantaskin nokta com sitesi tarafından yüklendi diye de açıklamasını yazmışım. Burayı görmediğiniz sürece indirmeyin. İndir butonuna tıklamayın. İndir butonu da hemen aşağıda arkadaşlar. Yani üstünde reklam olabilir, altında işte indir butonu olabilir. Onlara tıklamayın. Burada dosyayı indir dediğiniz zaman otomatikman sol alt tarafa inecek arkadaşlar. İlk başta siz de e, hani şunu diyebilir, e, hani işte tehlikeli olabilir vesaire diyecek. Alta inecek fakat açamıyorsunuz dosyayı. İndirilenler kısmına geliyorsunuz. Geldikten sonra burada sakla var. Saklaya tıklıyorsunuz. E, sakla diyorsunuz. Orada bir pencere açılacak. Onu da yaptıktan sonra programınız bu şekilde gelecek. Şimdi bende R A R programı yüklü olduğu için arkadaşlar, R A R programı yüklü olduğu için ben de e, dosya açılacak. Fakat RAM programı yüklü olmayan e, bilgisayarlar için şöyle tekrardan ben zaten link verdim hani şeyde makale içerisinde. Videomuza bakalım kaç dakika olmuş. sekiz dakika. Giriyorsunuz bilgisayar hızlandırma. Şurada aşağı iniyorsunuz link verdiğim yerde. Heh, şurada RAM programına indir diyorsunuz. İşletim sisteminiz e, altmış dört bit mi otuz iki bit mi ona bakıyorsunuz. Ona bakmak için de şöyle geliyorsunuz. Tekrardan bu bilgisayar diyorsunuz. Sağ klik yapıyorsunuz. Özellikler diyorsunuz. Burada yazan işletim sistemi tabanlı işlemciyi indiriyorsunuz. Sistem türünü. Benim altmış dört, altmış dördü indirdim. Ben de zaten kurulu arkadaşlar. Basıyorsunuz, indiriyorsunuz. İndirdikten sonra arkadaşlar Dosyamızı açalım. Dosyamız zaten indirilenler kısmına direkt düşüyor. Oraya düşmezse de zaten dosyalarda böyle indirilenler kısmına geliyorsunuz. İndirilenler kısmında zaten otomatikman inmiş oluyor. Ben tekrardan e, indirme gereği duymuyorum. İndirdim zaten. Hani masa üstüne atmıştım. Onu nasıl çıkartacağınızı ben size göstereyim. Tekrar indirilenlere geliyorum. Şöyle RAM optimizasyonu yapıyorum. Şunu sileyim arkadaşlar. Böyle yapayım. Şunu sileyim. Kapat diyorsunuz. Sihirbaz diyorsunuz. Son diyorsunuz. Çifte gelecek. Buraya w w w nokta ihsan can taskin nokta com yazıyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Bu dosya otomatikman masa üstüne çıkıyor. R A R dosyasını kapatıyorsunuz. Onunla işimiz bitti. R A R optimizasyonuna giriyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi iki tane program paylaşmışım ve boyutları üç yüz seksen dokuz kilobayt arkadaşlar. Düşük boyut olduğunu size söylemiştim. Şimdi burada e, bir setup kurmamız lazım. Mem Reduc e, eksenin. Ben kurduğum için tekrardan kurmayacağım. Normal setup kurulum arkadaşlar. Next next diyorsunuz. İleri ileri, ileri diyorsunuz. E, ve program kuruluyor. Masa üstüne de bu şekilde e, ikonu geliyor. Şimdi Timer Resolution zaten bu otomatik, yani setup değil, e, otomatikman bunu şöyle alıp masa üstüne atabilirsiniz. Burayı da kapatıyorsunuz. Şimdi Memreduce'a e, şöyle yapalım. Ben şuradan da çıkış yapayım. Memreduce'a geliyorsunuz. Sağ klik yapıp yönetici olarak çalıştır diyorsunuz. Siz de işte bilinmeyen bir yayıncıya ait bu uygulamanın cihazınızda değişiklik yapmasına izin vermek istiyor musunuz diyor. Evet diyorsunuz. Herhangi bir sıkıntı yok yani şu anda. Programı çalıştırmak için hani admin olarak çalıştırıyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi sanal bellek yazıyor. Ayarladığınız sanal bellek yazar tabii ki de. Bunları değiştiremiyorsunuz. Burada RAM şeyinizi, optimizasyonunuzu görebiliyorsunuz. Burada ilk başta hani sizde şu şekilde oluyor. Hani yönetici olarak çalıştırdığınızda, hani belleği temizleye tıkladığınızda yönetici olarak çalıştır dediğinizde hani işte o pencere açılacak. Hani değişiklik yapmasına izin veriyor musunuz? Evet diyeceksiniz. Her bilgisayarı başlattığınızda o şekilde gelecek arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şimdi ona bastıktan sonra bu aşağı atabilir veya atmayabilir. Aşağı attığı zaman tekrardan çift tıklıyorsunuz. Kapanmıyor yani program. Kapatalım şurayı. Belleği temizle diyorsunuz. Belleği temizle diyorsunuz. iki üç kere yapın yani. Yaptıktan sonra gördüğünüz bak kullanılan bir diyor, tamam mı? Burayı bir gördüğünüz zaman burası turuncu yanmadığı zaman veya şuradan da kontrol edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi otuz altı otuz yedi diyor. Bakın sanal bellek, bak şimdi fiziksel bellek dediğimiz normal RAM'imiz. Ee, ondan yüzde otuz altı kullanıyor. Sanal bellekten de yüzde yirmi yedi kullanıyor. Bu da bize ayarladı. RAM'imizi rahatlatmış oluyor. Bu şekilde e, performansımızı da arttırmış oluyor. Şimdi Timer Resolution X'e çift tıklıyorsunuz veya bunu da yönetici olarak çalıştır.
Yönetici olarak çalıştır. Evet deyin. Şimdi bu e, ekran çözünürlüğünüzü yani yeni ekran yenileme şeyini e, biraz daha hızlandırıyor, öyle söyleyeyim. İşte misal diyelim ki hani bir ben yeni gizli sekme açayım. Chrome açık olduğu için. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde açılıyor. Hani buna yarıyor aslında. Maksimum diyorsunuz. dört yüz doksan altıyı gördükten sonra close diyorsunuz, çıkıyorsunuz. Bilgisayarınızı her başlattığınızda şunu açın. Maksimum diyeyim. Default derseniz e, otomatik sistem ayarına döner. Maksimum diyorsunuz birkaç kere. Close diyorsunuz, kapatıyorsunuz. Mem Reduce'da dediğim gibi yönetici olarak çalışıyor. Evet'e basıyorsunuz. Belleği temizliyorsunuz. Şurayı bir görüyorsunuz. iki de olabilir. Görüyorsunuz. Kapatıyorsunuz. Herhangi arka planda bir şey silmiyor veya hani çoğunluk bir şey hani yoğunluk da yapmıyor vesaire. Sadece RAM'inizi rahatlatmaya yardımcı oluyor. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Aşamamız bitti. Alt tarafta sitede zaten setup kurulumu ile alakalı açıklamalı bir şekilde yapmışım. Ee, bu kadardı. Sitemizden hemen makalemizin alt tarafına gelerek burada bir tane emojiye tıklarsanız beni çok sevindirmiş olursunuz. Yaptıysanız yapamadıysanız şeklinde. Takıldığınız kısımları YouTube'da videonun hemen alt kısmına e, yazabilirsiniz. Dilerseniz de site üzerinden de yazabilirsiniz. Bütün yorumlara da cevap veriyorum. Ha şunu tekrardan şuna değineceğim ben. E, farklı bir yerden indirmeyin. Farklı bir e, hani ayar yapıp da farklı bir hani benim burada verdiğim adımlardan farklı bir şey yapmayın. Yaparsanız da arkadaşlar bu benim sorumluluğum değil. Ben sizlere gözünüzün önünde videolu bir şekilde hani gösterdim. Hani kendim de kullanıyorum bu yöntemleri vesaire. Hani gösterdim. Farklı bir şey yaparsanız bilgisayarınızda herhangi bir hata olursa yine yorumlar kısmına yazarsınız. E, fakat benim yaptığımdan farklı bir aşama yapmışsanız e, orası hani bilgisayarınıza herhangi bir zarar verilmişse ciddi derecede bir böyle hani açılmıyor bir şeyler oluyor vesaire şeklinde bir şey olursa bu benim sorumluluğum da değildir arkadaşlar. Ben gösterdim, e, yaptım, bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Diğer e, bilgisayar hızlandırma yöntemi iki adlı videoda görüşmek üzere. O videoya ulaşmak istiyorsanız da zaten videonun hemen sonunda e, bırakacağım veya kanalıma girip de bulabilirsiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız e, atacağım videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.